Oyun Yıldızı'nın herkese selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu desteği açmıştık. Şununla bir izlenim yapalım. Sonrasına bakarız. Ne diyor? Sincap balıkları. Şimdi şunu alalım. Tabii ki bir canla başlamayalım. Ha, bir can ile oyna. Tek mum. Bak bu da olabilir aslında. Şunları bir alalım biz. Bakalım kaç olacak. Bana on tane daha şeye ihtiyaç var. Şunu hatırlarsanız denemiştik de kötüydü galiba ya. O değil de ne yapsak? Bunların hepsi lazım. Bunlar olmaz. Yani nadir kartlar çıkmazsa bu da olur. Tamam, hani güzel kartlar geliyor. İş yapıyoruz ama elimizdeki mantisle de yürüyebiliriz. Hadi öyle yapalım. Şöyle arkadaşlar denemek istiyorum. Evet, bir kemik karşılığında bu. Neydi? Tekrar bir hatırlayalım. Bu mührü taşıyan kart. Destende her sayıyı taşıyan en az bir kart olmak üzere birden beşe kadar saldırı ve can puanlarını taşıyan ve her familyayı temsil eden bir kart varken çekildiğinde yumurtadan çıkar. Yani o kadar anlamsız yazmışlar ki, o kadar böyle bir e, ne bileyim yani nasıl bir şey uydursak diye zorlamışlar ki yani ne dediği bile anlaşılmıyor. Bakalım biz bir başlayalım. Kedi geldi, fena değil. Bir de şu arkadaşı almak istiyorum. Bu kuşu da fena değildi ama bu arkadaşın özelliğini birine aktarmak istiyorum. Biz ateşe girelim. Artık mantisimiz olmadığı için arkadaşlar şu arkadaşla başlayalım. Şimdi bu arkadaş iki istiyor. O yüzden bu arkadaşla ilgili işimiz zor. Mantisimiz yok. Şimdi şu ikisini de kurban et. Şöyle başla. Tamam, kurt artık gerekeni yapacak orada.
Soru işaretine gidelim. Güzel bir şey gel. Gelmedi bence. Seninle uğraşmak istemiyorum. Evet, süpersin be. Evet, güzel de bir kartımız geldi. Şimdi senin ölümsüzlüğünü buna aktarabilirim. Kediyi sana aktarsam bir anlamı yok. Seni kediye aktarsak tekrar tekrar oyuna girersin. Ben şuna ölümsüzlük aktarabilirim veya bunun gelişme özelliğini buna aktarırım da oyunun başında oynayamayız bu durumda. Seni bizi bir, şu köpeğe bir aktaralım. Sağdan gideceğiz arkadaşlar, belli. Adam anladığım kadarıyla bizim o yumurta kartını yok edecek ve içinden bizim destemizdeki kartlardan biri çıkacak. Ben böyle anladım. Şöyle başladık. Bu şekilde bu arkadaşı da yenmiş bulunduk. İki can önemli ya. Ondan vazgeçmedik ama önemli. Çünkü arkadaşlar yani ne bileyim destemiz iyi olmuyor, bir şey oluyor, yeri geliyor bir maç kaybedebiliyoruz yani. Hadi güzel bir şey gel. Yavru kurt fena değil bence. İş yapar. Yavru kurda ben can vermek istiyorum. Çünkü bir can iyi değil. Sonraki tekrar denk gelirse diğer arkadaşa veririz canı. E, hasarı bakarız. Şimdi hızlıca şu arkadaşı şöyle aldım. Yavru kurdu böyle aldım. Hadi sen de şöyle gel. Tamam, kurt orada gerekeni yapacak. Bu arkadaşımız da geldi. Buna da can vermek lazım. Bu arkadaşın tek yemesi hiç hoş değil, olmaz. Ben bunu feda ettim herhalde, öyle aldım değil mi? Bir an emin olamadım.
Ben en iyisi kamptan gideyim. Bırakayım çantayı falan. Tekrar can falan gelirse kurta can verelim. Yoksa sıkıntı. Evet, süper. Süper oldu. Vallahi arkadaşlar bu desteden hiç umudum yoktu ama şu an bir şekilde gidiyoruz yani. Öyle söyleyeyim. Bir şekilde ilerliyoruz. Patlamadan böyle gidersek bunu da bitirmiş oluruz. Ee, elimizde ne var? Kurt destesi var. Hmm, kurt. Yani rakibin karşısına geçmesini istemem. Hadi böcek olsun. Alt tarafı da iyi denk gelmedi. O yüzden mecburen böyle olsun. Şimdi balıkçı problem. En azından çantamız full. Balıkçı en zor postlardan biri. Balıkçı, postçu. Altın ma şey, madenci dahi o kadar sıkıntı değil. Şöyle devam edelim. Şimdi biz bir tane daha şu arkadaştan alalım ve şuraya koyalım. Bir tane de şundan alalım. E bu nadir diyor. Tamam mı? Destemdeki diğer kartları göremiyorum tabii. Bitirdik mi bu arada? İlk turu bitirdik. Güzel. Şimdi sen ve sen gel. Sen şuradan gerekeni yap. Şu an oyunu bitirdik zaten. Aldık arkadaşlar oyunu. Bu arkadaş da gelişti. Şimdi bu yumurtalarda ha, hepsi nadir diyor. Tamam, şöyle bir koyalım bakalım. Nasıl iş yapıyormuş bunlar. Bir görelim. Ki zaten düşman saldıramayacak. Hani yani görelim derken şu an saldırmayacaklarını biliyorum. Genel olarak dedim. İlerleyen bölümlerde görelim manasında. Nadir kartlardan vazgeçmiş miydik biz? Evet, vazgeçmişiz. Burada da alacağım bir şey yok ya. Almadan geçemiyor muyum pas? Kötü olmuş.
Yani hadi şunu alalım. Bu harbiden çok kötü olmuş. Şimdi üç tane gereksiz kart gelecek bana böyle. Arkadaşlar kart kopyalama kısmından ilerleyeceğim ve sağdan yürüyeceğim. Daha mantıklı bence, bir şey yapamayız. Sınamayı geçersek süper olur. Şu an çok ihtiyacım var. sıfır bir sıfır bir iki üç bir üç. Mühür durumu nasıl? Hepsinde mühür var. Mühür denk gelirse mühür alalım biz. beş kemik. Kemik pek yok. dört hasar pek yok. altı can. Hadi altı can olsun. Büyük ihtimal geçemeyeceğiz. üç, beş. Bir, bir farkla kaybettik ya. Uf. Elimiz çok iyi değil ki. Normal yani böyle olması. Şimdi seni kopyalayabilirim. Kurt sen de fena değilsin ama kurda özellik aktarmadığım için seni kopyalayalım hadi. Kemik falan da veriyor ya. Alttaki özelliğini silmedi ama canını üçten bire düşürdü. <laughs> Yani bu adamın zaten hayatta kalması gerekiyor ama bu da canını düşürüyor. Kedi en azından oyunun başında geliyor ya. Bak o yönden şanslıyım. Burada kim saldırabilir bana? Bu arkadaş saldırabilir. Ben bu arkadaşı indirmem lazım benim. Biraz kemikli adam çıkarsa, yani şey, yani kemik kartı almamız lazım. Çünkü kemik biriktiriyoruz ama harcayamıyoruz ya. Şimdi bu saldıracak, ölecek ama. Yani. Tekrar kampa falan girersek ona can vereyim. Şimdi arkadaşlar burada sınamamız var. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama şu kartları birleştirmek istiyorum. Daha başka yapabileceğimiz bir şey yok. Sınamaya gireceğim ya. Sınamada bir şey denk getirirsek iyi olur. Şimdi diğer taraflarda saçma sapan kartlar almak istemiyorum. üç mühür olur. altı can olmaz. beş kemik olmaz. Hadi. bir, iki, üç. Tamam, geçtik. Güzel bir şeyle gelirsen. Köstebek güzel. Bu özelliğin hiçbir anlamı yok. Yani kötünün iyisi. Sen yana set mi çekiyordun? Evet, bir anlamın yok. Tavşan kartı veriyorsun. Sen rakibin karşısına geçiyorsun. Uçarak saldırıyorsun. O zaman bu ikisi, şey, şu ikisinin ne anlamı var o zaman? Biz köstebeği alalım. Ama köstebeğe hasar vermek lazım. Onu da söyleyeyim.
Tabii ki sizi birleştirelim. Tamam, bir tane gereksiz kart azalttık. Yani içini bilmiyordum. Nadir olduğu için demek ki iyi bir kart ama içeriğini bilmediğim için bir şey yapmadım. Aslında kurtları birleştirsek var ya, sınamayı daha rahat geçerdik. Bir de böyle bir durum var. Her türlü iki saldırdığı için bir anlamı yok. Şöyle o saldırıyı bir karşılayalım önce. Şimdi arkadaşlar bana acilen iyi bir şey lazım dedim ya. Gelmez. O bu arkadaş da gelecek. Bunlar beni indirecek. Sen de gel şuraya. Ben niye bunu kullandıysam, burada kedi var ya ya. Alışkanlık olmuş. Evet, şu an tahmin ettiğim şeylerden biri oldu. Onu kullanmamış olsaydım şu an bu kartı koymuştum. iki hasar, üç hasar almıştık ve kurtarmıştım. Gel sen. Şöyle devam et. Tamam, sen gel şimdi. Sen şurada güzel bir saldırını yap. Şimdi senin gelişmen lazım da. Üf, kaybettik galiba ama en azından boss değildi, öyle düşünelim. Aynen. Ba- yani yaptığım basit hata neye mal oldu? En azından bakın işte e, iki can seçmiştim ya arkadaşlar riske rağmen. İyi ki öyle seçmişim. Yoksa şimdi gitmişti yani. İnsan hata yapabiliyor. Yani. Mühür gelirse mühür alacağız. Belli. altı can zor. dört hasar. Hasarı çıkartırız belki ya. Hadi gel. bir. Ya var ya. Mühür de gelmedi. Bir şey de gelmedi. Birleştir şu kurt kartlarını ya. Saçma sapan iş yapıyorlar. Birleştir şunları. Şeylerden, oralardan boşu boşuna geçiyoruz. Gel şuraya.
Tamam. Sen direkt oyunu bitireceksin şimdi. Kedi geldi mi? Geldi. Koş kediyi şuraya. Vallahi çok canımı sıktılar da. Bu sefer de diğer kart gelmedi. Kaç vuracaksın sen? Biraz fazla vuracaksın. Ama alamıyorum. Kedi de gitti. Tamam. Ama en azından iki kemik oldu. O iyi. Geyiği mi indirsem onu mu? Bu da iki vuracak. Bu da iki vuracak. O yüzden ben bu arkadaşı indireyim. Şimdi bu da köstebek de benim karşıma geçecek. Biri o yiyecek. beşte öyle vuracağım. Kurtarıyorum herhalde. Bu arkadaş zaten arkaya saklanacak. Seni de her türlü alamam. Neyse beş vuracağın için. Allah şu kartı birleştirmemiş olsaydık batmıştık yani, onu söyleyeyim. Şimdi bu kart taşıyacak bizi. Olay bu kadar. Az kalsın burada da veriyorduk yani. Şimdi şu sınamayı geçmeye çalışalım. altı can. iki tane aynı tür. Bence aynı tür de gelebilir ya. Ne yapsak? Hadi bu sefer aynı tür olsun. Ya var ya. Oyun o kadar saçmasın ki. O kadar saçmasın ki. Seni birine aktaralım da kime aktaralım? Ya da senin uçma özelliğini birine aktaralım. Sen zaten saldıramıyorsun. Bir anlamı yok. En azından senin uçma özelliğini aktaralım ki birine. Feda etsem. Yok, kurban etsem oyunun başına bir kemik daha geliyor ama o da var. O yüzden ben kurbandan yürüyeyim. Şimdi keçimiz yok. O yüzden sen kurban edebilirsin. Daha mantıklı biri de yok. Elimiz güzel olsaydı arkadaşlar şu kart kurban kısmında kediyi denerdim de. Kurban edildikten sonra elime geri dönüyor mu diye. Şu an öyle bir şansım yok. Sen gel hadi. Evet, şu an güzel bir el geldi diyebiliriz.
Şimdi bu da bana üç vuracak. üç vurduğu gibi bitirecek beni. O yüzden sen buraya gel. Tamam, seni de hiç koymak istemiyorum. Şu an zaten kazanırız biz bu arkadaşla. Tamam, şimdi gerekeni yapma vakti. Sen gel. Tamam, bitirin işi. Güzel, elime bir sürü kart geldi. Sen de vurdun ve ilk turu bitirdin. Sen şimdi altına çevir. Sonra boşalan kısımdan ben şu korkunç kurdu tekrar ekleyeceğim ve olayı bitireceğim. Boşalan tabii bir kısımdan ekleyemeyiz. İki kurban istediği için ama elimde keçi var. O yüzden eklerim. Bekleyelim. O bir vursun bana. O üç bölge birden açtı. Şimdi arkadaşlar yapacağımız olay gayet basit. Şimdi un kurdunu bir tarafa koyalım. Şunu da bir tarafa koyalım. Sadece un kurduyla bile alabiliyordum tabii ki. Şu an fark ettim onu. Sen şöyle devam et. Bitir olayı. Oyunu bitir. Vallahi arkadaşlar ilginç bir şekilde güzel ilerliyoruz. Tabii ki basit hatalarımız yaptığımız oldu ama ilginç bir şekilde gidiyor yani oyun. Köstebek. Köstebekleri birleştirirsek bayağı iş yapar. Kurt. Kurtlar birleşebilir ama zaten güçlü. İkinci bir kurda gerek yok. O yüzden köstebek alacağım. Köstebeği birleştirmem lazım benim ileride. Bir sonraki haritanın başında görelim arkadaşlar. Bakalım neler var. Evet, kart yok etme var. Çanta var. Çantayı kesinlikle kullanmamız lazım. Özellik aktarma ve birleştirme. Evet, sağdan gideceğiz arkadaşlar. Belli. Çanta yaparım. Buradan giderim. Kart silecek bir durum var mı? Silecek bir durum yok. Evet arkadaşlar, burada ara verelim. Beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.